O bir orkestra şefi. Birlikte Fatih bağırıyorum ona göre. Ama ben yanıyorum yana. Arkadaşlar bugün güzel bir günden selamlar. Bugün havanın güzel olmasıyla birlikte attım kendimi dışarı yine. Havalar güzelleştikçe enerjim de yükseliyor. O yüzden aşırı derecede mutluyum. Yerimde duramıyorum diyebilirim. Her an bir şeyler yapasım geliyor. Bugün de hep birlikte Sarıyer'e gidiyoruz. Yanımda bir kişi daha gelecek. O kişiyi bilin bakalım kim? Düşünün. Düşününüz mü? Durdurun hatta videoyu. O bir orkestra şefi. O benim bir destekçim. O benim can yoldaşım. İstanbul'un Fatih'i. Fatih Yuşa ile birlikte olacağız kardeşimle. Güzel bir gün geçirmeyi hedefliyoruz. Bakalım neler olacak. İzlemeye devam edin. Şu an yoldayım. Buluşacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şu anda vapuru bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan bineceğiz inşallah. Saatlerimiz şu anda kaçı gösteriyor? on ikiyi. Evet, an itibariyle yolculuğumuz başlamıştır arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Sarıyer Emirgan'dayız. Baltalimanı Japon bahçesine doğru yürüyoruz şu anda Fatih'imle birlikte. Fatih'le birlikte, Fatih'le birlikte, Fatih. Tabii biraz şeyli takılıyor. Sakin çocuk. O yüzden biz şu anda enerjimiz tamam bir şekilde Baltalimanı'ndaki Japon bahçesine doğru yürüyoruz. Birazdan orada oluruz. Zaten çok küçük bir yer. O yüzden biz de gelmişken en azından görmek istedik. Bakalım bizleri neler bekliyor. Neler neler bekliyor, neler göreceğiz bakalım hemen.
Evet arkadaşlar, burası iki bin üç yılında İstanbul ile Japon şehri Shimonoseki tarafından yapılan kardeş anlaşması üzerine yapılmış olan Japon bahçesidir. Burada Japon kültürüne ait birçok yapı bulunmaktadır. Örnek veriyorum, göletinden tutun köprüsüne küçük bir şelalesi bulunmaktadır. Sakura ağaçlarından tutun Japon kültürüne ait birçok bitkinin barınmış olduğu bir bahçedir. Mutlaka Sarıyer bölgesine gelirseniz mutlaka gelinmesi gereken bir yer olarak belirtebilirim. Çünkü gerçekten de güzel bir havası var diyebilirim. Evet arkadaşlar, şu anda Japon bahçesinden çıktık. Buradan Sabancı Müzesi'ne doğru yol aldık. Sabancı Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Hava biraz esintili, belki duyamıyor olabilirsiniz. O yüzden bağırıyorum, ona göre sağır olmayın. <laughs> Fatih'im burada üşümüş. Ama ben yanıyorum, yanıyorum.
Anılmaya başlanmıştır.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn.
Evet arkadaşlar, şu anda Sabancı Müzesi'ndeyiz. Çok fena yerler var. Gerçekten de buraya gelinmesi gereken bir yer olarak söyleyebilirim. Çünkü gerçekten de çok güzel beş altı pozluk yani fotoğraf çekebileceğiniz güzel yerler var. Mutlaka gelmenizi öneririm. Yolunuz düşerse mutlaka gelin. Çok fena, daha müzeye girmedik. Güzel fotoğraflar çekildik. Beğenirsem, kendimden yana bir problem olmazsa direkt salarım zaten medyaya. Oradan beğenirsiniz. Beğenmeyi unutmayalım. Ha bu arada bin aboneye az kaldı. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen. Abone olmak çok önemli. Ve özellikle bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. bin dokuz yüz altmış altı yılından itibaren köşkte yaşayan Sakıp Sabancı, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında zengin hat ve resim koleksiyonu ile birlikte köşkü içindeki eşyalarla müzeye dönüştürmek üzere Sabancı Üniversitesi'ne tahsis etmiştir.
Kendini halifeliğe bağlı hissedenler çok. Kurtuluş pek çokları için amaç, hilafeti ve hilafet makamı olan kurtarmaktı. Fakat bu tavrı herkes benimsemiş değil. Devlet
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz pigment analizi. Örnek veriyorum şuradaki noktaya, örnek veriyorum şuradaki noktaya kaç tane renk dokusu yapmış olduğunu gösteriyor. Kaç tane renk kullandığını görüntüleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Self down the drain.
Modern bir galerinin eklenmesiyle iki bin iki yılında ziyarete açılan müzenin sergilenme alanları iki bin beş yılındaki düzenleme ile genişletilerek teknik düzeyde uluslararası standartlara kavuşturulmuştur.
Used to live within the clouds until somehow I stayed grounded for more than five years. I'm terrified from now. I once knew. I hope I'll find you somewhere. Not today, not today, not today.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir yerden çıktık. Gerçekten de müzeyi düşündüğümden daha büyük bir yermiş. Gerçekten de çok farklı eserler var ve buna çok bayıldım. Mutlaka gelmenizi öneririm. Öğrenci yirmi beş lira, bilginiz olsun. Onun dışında çok güzel manzarasının olduğunu söyleyebilirim. Daha öncekinde de söylemiştim. Aşırı derecede özellikle içerisine girilmesi gerekiyor. Çok farklı farklı eserler var ve birçok eser var. Tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel eserler mevcut. O yüzden mutlaka gelmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, az önce birkaç atıştırmalık yedik. Ama gördüğünüz gibi hava şartları biraz daha soğutmaya başladı. Tam yaz gelmemiş anlaşıldı. Güzel ilerliyoruz ancak hava biraz serinletti. O biraz etkiledi ama birazdan kahvemizi alacağız ve kahvemizle birlikte kaldığımız sıcaklıkta devam edeceğiz arkadaşlar. Ha bu da anca oyun oynasın. Takım mı kuruyorsun? Evet arkadaşlar, az önce kahve alacağımızı söylemiştik. Ancak hem aşırı derecede ortam kalabalık ve bir an önce dağılmak istiyoruz şu Emirgan Korusu'na. Yani o kadar o kadar kalabalık ki anlatamam. Bir de şu anda yani cuma, hafta sonu nasıl oluyor akıl sır erdiremiyorum. O yüzden birazdan çıkacağız, kafayı yiyeceğiz. Az kaldı. Aşırı kalabalık var. O zaman aşağıda görüşmek üzere gençler. Bye. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı indik.
Gün sonuna geldik sayılır. Bugün üç yer gezdik. Balta Limanı, Japon Bahçesi, daha sonrasında Sabancı Müzesi, daha sonrasında ise Emirgan Korusu. Japon Bahçesi ile müze on numaraydı. Gerçekten de bayıldım. Kesinlikle Sarıyer tarafınıza yolunuz düşerse mutlaka gelmenizi öneririm. Onun dışında Emirgan'a erken bir saatte gelin. Hafta içi olsa bile ana baba gibi kalabalık yani, öyle düşünün yani. Hafta içi de geliyorsunuz, yine en erken saatte gelin. Özellikle oturmalık, piknik yapmalık zamanlar o zaman dilimlerinde iyi olur. Bilginiz olsun. Ümraniye'den Anadolu Hisarı'na on bir H ile geldim. En azından bunu da sizlere bilgilendireyim. on bir H ile geldim. Anadolu Hisarı'nda indim. Anadolu Hisarı'ndan vapura bindim. Vapur iskelesine doğru yürüyoruz. Burada videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. O yüzden hepinizi kucak dolu sevgiyle öpüyorum. Fatih'im de yanımdaydı. Biraz sessiz sakin takıldı bugün. Yapacak bir şey yok. Her neyse, her zaman olduğu gibi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.